Arkadaşlar, İlk önce kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Duy Beni dizisiyle geldim karşınıza. Duy Beni dizisinde bildiğimiz kimi Caner Topçu en iyi konuşan e, aktör seçildi. Herkes bundan çok memnun. Ateşle e, Ekim her zaman e, burun buruna geliyor.
Dakika var.
Caner neyden kuduruyor? İnşallah gelen bölümlerde ne olacak herkes merakla bekliyor. Kanalımı izlemeyi, yorum yapmayı unutmayın.